Kıymetli dostlarım, kıymetli kardeşlerim, son 3-4 senedir şahsımla ilgili yapılan karalama çalışmalarının sizler de farkındasınızdır. Yurt dışına çıkmış olduğum son 7-8 aydır zamanda da bu çalışma zannederim ki misliyle katlanarak devam etmektedir. Kıymetli dostlarım, bu konulara açıklık getirmek için peş peşe 3-4 tane video çekmemin doğru olacağını düşündüm. Bu ilk videoda ilk yapılan algı çalışmalarını ve bunların şahsımca neticelerini anlatmak isterim. Kardeşlerim, ben ilk yurt dışına çıktığımda hakkımda şöyle bir dedikodu yayınladılar. Dediler ki SedatPeker YPG'ye, yani PKK'nın Suriye koluna silah satmaktan hakkında gıyabi tutuklama verildi. Interpol kararı çıkarılıyor. Ve bu dedikoduyu o kadar çok yaydılar ki ben sadece gülüyordum tabii. Arkadaşlarımız bana neden gülüyorsun dediklerinde böyle bir şey anlatıyorlar. Bu çok komik. Buna inanacak herhalde bir tane insan bulunmaz demişti. Kıymetli dostlarım, Suriye'de, Bosna'da, Çeçenistan'da ve dünyadaki diğer Müslüman Türklerin yaşadığı coğrafyalardaki sıkıntı anlarda insani ekipmanlar ve insani yardım araçları gönderdiğim doğrudur. Eğer ki bir yere ben silah gönderdiysem de buralara göndermişimdir. Ve bu silahları da satarak değil, kendi çocuklarımın rızkının parasıyla göndermişimdir. Ancak ileride herhangi bir kanuni sorumluluk doğmasın diye, bu sözler yanlış anlaşılmasın diye herhangi bir silah yolladığımı özellikle belirtip sadece insan ekipman yolladığımı söylemek istiyorum. Kıymetli dostlarım, şimdi söylediğimi lütfen iyi dinleyin. Payı filan yok. Eğer ki benim YPG'ye silah sattığıma bir tane normal insan inanıyorsa ben onun aklını seveyim. Eğer ki bu adam devlet görevlisi ise makamı, mevkisi, konumu önemli değil. Her kim olursa olsun onun aklını iki kere seveyim. Ve ona tavsiyem devletin o şerefli makamını asla boşuna doldurmasın. Aslında bunların tek amacı bana oluşturmak istenilen dosyada bir gizli tanık beyanında bunu geçiriyorlar. Sorduklarında YPG'ye silah sattın mı? Hayır, satmadım. Tamam. Zaten herhangi bir suçlamanın olacağından değil. Ancak yapılacak gözaltından sonra oluşturulacak fırtınada sosyal medyada koparmak istedikleri fırtınanın Sermayesi olsun diye Sedat Peker YPG'ye silah satmış. O bölümünü koyacaklar. Yoksa böyle bir şeyin olabilmesi normal akıl sağlığı olan kimsenin inanacağı bir şey zaten değil. Daha sonrasında sosyal medyada şeyi döndürmeye başladılar. Sedat Peker'in bir Rus kadına tecavüz olayının dosyası yeniden açılacak. Sizin huzurunuzda yemin ediyorum, Allah'a yemin olsun. Ben böyle bir şeyle hiçbir zaman suçlanmadım. Ben böyle bir konuyla ilgili hiçbir zaman ifade vermedim. Sadece gazetede bu haberin çıkmasına sebep olan polislerle ilgili savcılığa gidip şikayet dilekçesi verdim. Kıymetli dostlarım, bu olayın zaten hilenin bir parçası olduğunu anlamak için çok zeki olmaya da gerek yok. 17-18 sene önce olduğu söylenen, iddia edilen bir olayı gizli tanık veya normal bir tanığın beyanına dayandırarak sosyal medyada yapılması amaçlanan lincin parçası haline getirmek için bir soru soracaklar. Böyle bir şey yaptın mı? Yapmadım. Bu kadar. Zaten kanunen böyle bir şeyle Allah korusun diyelim ki yapmış olsam bile benim suçlanabilmem mümkün değil. Zaman aşımı olmuş bir konuyla ilgili zaten soru sorulabilmesi kanunen de mümkün değil. Tabii ki bu yaymaya çalıştıkları dedikodular ve yıpratma çalışmaları bir karşılık bulmayınca en komiklerinden birini hemen peşinden yaptılar. Neymiş, ben yurt dışına çıkmışım, darbe olacakmış, darbecilerle anlaşmışım, darbeye karşı durmayacakmışım. Sevenlerimi de bu yönde yönlendirmeyecekmişim. Kıymetli dostlarım, size 15 Temmuz'la ilgili bir anımı anlatmak isterim. Yanımda bir belediye başkanı misafir arkadaşım vardı. Antalya'da oteldeydik. Olaylar olmaya başlayınca, askerler sokağa çıkınca belediye başkanı arkadaşımız dostlarını aradı. Onlar vasıtasıyla bunun bir darbe olduğunu öğrendik. Tüm sevdiğim arkadaşları, ekip lideri konumunda olanları veya bulundukları toplumda söz sahibi olanları aramaya başlayarak kritik noktalara yönlendirmeye başladım. Köprüye, askeri okulun oraya, Çamlıca'daki yerlere. Şu an Sümbül Efendi Vakfı'nın başkanı olan benim öz kardeşim diye hitap ettim Muhammed Serkan Gül Hoca'yı arayarak kendisine dedim ki, kardeşim neredesiniz? Kendisi cevaben bana şunu söyledi. Çamlıca taraflarında olduklarını. Çamlıca'daki verici istasyonlarına gidin. Mutlaka orayı abluka altına alın. Orası bizim için çok önemli dedim. Bu darbenin başarıya ulaşmaması için çok önemli dedim. Kardeşim iyi niyetiyle bana şunu söyledi. Dedi ki, Abi biz sana reis diyoruz. Senin fikirlerine önem veriyoruz, değer veriyoruz. Ancak Sayın Cumhurbaşkanı bir açıklama yapmadı. Bu şartlarda bizim bunu yapmamız doğru olur mu? Kendisine şunu söyledim. Benim öz kardeşim dedim. Bu ülke sadece Sayın Cumhurbaşkanı'nın ülkesi değil dedim. Bu ülke bizim de ülkemiz. O yüzden dolayı bir açıklama beklememize gerek yok. İkinci şartta diyorsun ki yaşadığı, öldüğü belli değil. Diyelim ki öldü dedim. Geçmişte birkaç cemiyette karşılaştığımız, tanıştığımız için kendisine abi diye hitap ediyoruz. Abi dediğimiz adamı eğer ki şehit ettilerse onun intikamını almazsak biz namussuz konumuna düşmeyecek miyiz? Bu sebeple sokağa çıkmamız gerekmez mi kardeşim demişti. Allah ondan razı olsun. Bu konuyu daha sonraki sohbetlerinde birçok kişiye de anlatmıştır, söylemiştir. Kıymetli dostlarım, cezaevlerinde tüm mahkumları, aynı davada yargılandığımız insanları bile aile yakınlarının cenazelerine gönderdiler. Bir tek beni göndermediler. 15 Temmuz darbesinde etkisiz hale getirilecek ilk 26 kişiden biri olduğum için Ankara 4. Ağır Ceza Mahkemesi'nde müşteki olarak yargılanmaktayım. Bu şeref benim dünyada çocuklarıma bırakacağım en büyük şeref. Ve tek sivil olarak o 26 kişilik listede ben varım. Geri kalanı devletin ve hükümetin en üst ricali. Kıymetli dostlarım, bunlar bu şekilde yaptıkları algı çalışmaları sayesinde ve neticesinde birçok televizyoncuyu yıldırdılar. Karılarına hakaretler ederek, kendilerine hakaretler ederek, çocuklarını tehdit ederek. Bakın 2 aydır televizyonda bir tane FETÖ kelimesi bile geçmiyor. Sanki bu adamlar bizim ülkemizde bu kötülükleri hiç yapmadılar. Sanki unutturulmak için nadasa yatırıldılar. Diyorlar ki şunlar görüşüyor barışacakmış, bunlar görüşüyor barışacakmış. Yüce Allah'a yemin olsun. Sizin huzurunuzda söz veriyorum. Kim barışırsa barışsın. Ben barışmayacağım. Bizim insanlarımızı öldürdüler. Benim üst hücremde yatan abi diye hitap ettiğim Muzaffer Tekin'i öldürdüler. Bizim aramıza kan girdi. Ben onlarla barışmayacağım. Çünkü onlar bizim vatanımıza göz diktiler. Kıymetli dostlarım, yaşadığım bunca iğrençlikten sonra birçok arkadaşım bana gelip şunu soruyor. Allah aşkına senin tecrübelerin önemli. Bize ne olur tecrübelerinden biraz anlat diyorlar. Bugüne kadar aklında kalan en çok şey nedir? Birden şunu söyledim onlara.
Bizim Sünniler dedim, ben cami hocası olan bir dedenin çocuğuyum. Radikal Sünni olan bir annenin oğluyum. Kendim de Sünni gelenekten gelmiş, Sünni olarak ölecek bir kişiyim. Ancak cevap olarak onlara şunu söyledim. Eğer ticaret yapacaksan bizim Sünniler para kazanmasını çok iyi bilirler. Ticareti bizim Sünnilerle yapacaksın. Ancak eğer bir yola çıkıyorsan da yola Alevilerle çıkacaksın dedim. Çünkü bizim Sünnilerin parasına, makamına, mevkisine senden dolayı saç teli kadar zarar göreceklerini anladığında o saç teli kadar zararı alıp bir umman haline getirirler. Vicdanen ileride kendilerini rahatlatmak için, senin onlar için yaptıklarını unutabilmek adına senin saç teli kadar hatanı alıp umman haline getirirler. Alevilerle yola çıktığın zaman ise senin saç teli kadar bir kusurun varsa da biz bu adamla yol arkadaşlığı yapıyoruz deyip o saç teli kadar kusuru tamamen örtmeye gayret ederler. Bir arkadaşım bana dedi ki, Allah aşkına dedi, bunu yayınlamayalım bu videoyu. Biraz önce düşüncemi söylemiştim. Ben de ona şunu söyledim. Neden? Bana dedi ki zaten seven insanların üzerinde algı çalışması yapıyorlar. Bazı insanların sevgisini kaybedebilirsin. Kardeşlerim, Allah'a yemin olsun. Ben sevgi böceği değilim. Beni kimse sevmesin. Ben doğru olduğunu bildiğim şeyi söylemekten asla vazgeçmeyeceğim. Cezaevinden çıkıp çok rahat bir hayat yaşayabilirken bile o anın şartlarında ülke için gerekli olduğuna inandığım en sert sözleri söyledim. Ülkenin gündemini adeta değiştirdim. Ben gene şunu rahatlıkla söylüyorum. Ticaret yaparken bizim Sünnilerle, yola çıkarken ise Alevilerle çıkmanın doğru olduğuna genç kardeşlerime salık vermek istiyorum. Kardeşlerim, şahsımla ilgili yapılan bazı suçlamalarla ilgili, bazı uyuşturucu bağımlıları, bazı ruh fahişeleri, bazı kalitesiz insanlar tarafından şahsımla ilgili yapılan çalışmalarla ilgili birkaç video daha yayınlayacağım. İnşallah kafanızın içerisinde soru işareti yoktur. Bunu biliyorum. Ama tarafsız durumda olan insanların kafasında oluşacak soru işaretlerini bunların değiştirebilmesi adına yayınlayacağım. Kardeşlerim, her zaman söylediğim gibi ben yıkılmaz değilim. Ancak bana güvenip bana yaslananların yıkılmasına asla müsaade etmem kardeşlerim. Birilerinin ellerinde birçok yetkisi varken birçok dostumuz, arkadaşımız var. Birçok tanıdığımız var.
Ve hemen hemen hepsi de Sünni gelenekten gelen değerli insanlar. Adeta bir merkezden yönetildiği belli olan, sözde derin devletçilik oynayan birkaç tane çakalın, FETÖ'den cezaevinden çıkmış 3-5 kişinin, son zamanlarda da gayrimeşruya bulaşmış uyuşturucu işinde olan ve çeşitli gayrimeşru işlerde bulunan kişilerin yapmış olduğu algı çalışmayı bir merkezden yönetildiği ortadadır. Bu nedir kardeşim? 15 yaşında çocuklar bile bunun bir merkezden yönetildiğini anlayabiliyorken, bunun bir komplo olduğunu anlayabiliyorken, biraz evvel söylediklerimin bir suçlama değil, iğrençlik olduğunu anlayabiliyorken, makamı mevkisi olan değerli dostlarımız sadece bir kelimeyle bu iğrençlikleri durdurabilecekken, adeta bizi tamamen ortaya serip diyorlar ki tepinin, üstünde daha çok tepinin. Ancak size şunu söylemek isterim. Bu videonun son bölümünü tamamlarken şunu anlatmak isterim. Ben çocukken yılan balığının nasıl avlandığını okumuştum. Şöyle diyordu. Yılan balığı hantal olduğu için, iri bir kütlesi olduğu için avlarını seri olarak yakalayabilme şansına sahip değil. Bazen baygın taklidi yaparmış. Bazen hasta taklidi yaparmış. Bazen de ölmüş taklidi yaparmış. Düşmanlarının gelip yaklaşmasına izin verirmiş. Hatta bazen ufak ufak ısırık almalarına da müsaade edermiş. Ondan sonra ise yaptığı son hamleyle düşmanlarını tamamen bertaraf edermiş. Kıymetli dostlarım, bana bunları yapanların ufak ufak ısırık almalarına izin veriyorum. Onlar ısırık almaya devam etsinler. Ancak size söz veriyorum. O ısırıklarda kopardıkları midelerine gitmeden onların gırtlaklarından onları çıkarıp alacağım. Size söz veriyorum. Ben sizi bu dünyada da hak dünyada da mahcup etmeyeceğime söz verdim. Size ikinci olarak da şunu söyledim. Beni severseniz başınıza hep bela gelir. Çünkü ben çocukluğumdan beri belayı, musibeti hep üstüme çekerim. Siz de dediniz ki gelecek bela senden gelsin. Ve senin söylediğin doğrulardan gelsin. Allah bizi utandırmasın kardeşlerim.